Arkadaşlar merhaba, siz e, bugün sizlere dün anlattığım e, I S A I D'sinde haklarımızı nasıl alacağımız videosunu güncellemek adına burada bulunuyorum. E, dün eski yönteme dolara göre anlatmıştık. Bugün e, farklı bir yöntemle bize e, airdrop haklarımızı verdiler. I D A haklarımızı verdiler. E, bunu düzeltmek adına, yani sales kısmından alıp alıyoruzu göstermiştim. Ancak oradan almadığımızı, bunun hakkında bir sürü soru geldi. İşte e, airdrop'ta depozito haklarımızı alamadık. Java airdrop, e, Java'mızı alamadık falan diye sorular gelmiş. Nasıl alacağımızı anlatalım. E, videoyu biraz geç yükledim. E, sabah piyasaya sürüldü. Yani claim etme işlemleri sabah dokuzda açıldı. Bunun için kusura bakmayın, ben de e, işten yeni geldim. Daha yeni anlatma şansı buluyorum. Hemen hızlıca anlatalım. Avalaunch sitesine girdiğimizde e, sales kısmından Islander'a tıklamıyoruz. Yani burada artık bir işimiz yok. Sadece buradan add I S A to MetaMask diyerek e, MetaMask'imize ekliyoruz I S A'larımızı. Airdrops e, diyoruz. Airdrops dedikten sonra e, burada üç tane airdrop'umuz var. Biri I S A I D Deposit Airdrop, biri Java I D Airdrop, diğeri de I S A I D Airdrop. E, burada bize haklarımız tanımlanmış. Bunları e, alacağız. Ben daha öncesinde aldım. Sadece size nasıl alacağımızı söyleyeceğim. E, I S A I D Deposit Airdrop'umuzu alalım. Burada verdiğimiz, kayıt olurken verdiğimiz bir AVAX'ımızı alacağız. Check if e, eligible'la tıklayarak buradan claim diyoruz. Yani e, claim işlemi açılıyor. Buradan hemen claim'e basıp küçük bir fee ücreti ödeyerek MetaMask'ımıza geri alabiliyoruz AVAX'ımızı. Daha sonra Java I D airdrop'umuza tıklıyoruz. Buna da aynı check if eligible diyerek hemen alıyor, e, alıyoruz. Aynı şekilde küçük bir fee ücreti ödeyeceğiz. I S A I D airdrop. Bakın burası beş bölüm. Burada da şu anda ilk yüzde elli T G için ilk bölümden hemen check if eligible diyerek, daha sonrasında hakkımız varsa claim ederek, e, fee ücretini ödeyerek sahip olabilirsiniz alacağınız e, tokenlara, artık ne kadar alacaksanız. E, satış yapmak için de Trader Joe, Pangolin Dex'te listelendi e, diyebiliyorum. Oralardan hemen MetaMask'ınızı bağlayarak satış yapabilirsiniz veya üstüne alış ekleyebilirsiniz.
E, Vesting iki. Bakın Vesting bir bu sadece şu anlık alacağımız hak. Vesting ikiye tıklıyorum. Bakın e, burada Vesting ikide ne diyor? E, ayın on dördünde açılacak diyor. Niye? Çünkü bunlar hani geri kalan yüzde on iki buçuk, on iki buçuk, on iki buçuk hafta hafta vereceklerdi. Diğer haklarınızı da buradan Vesting iki, Vesting üç, Vesting dört, Vesting beş, yani haftası geldiği zaman geldiği zaman e, alacaksınız. Ha bakın dört February diyor. Zaten tarihleri belli. dört Şubat diyor işte. Burada ne diyor? Ocağın yirmi sekizi diyor. Burada tarihleri belli. Ona göre alırsınız. E, mutlaka ama mutlaka e, unutmayın özellikle depozitonuzu. E, yaklaşık doksan dolar şu anda Avax ve güzel bir para yani, unutursanız e, sizin için sıkıntı olur. Tabi burada kalacağını düşünüyorum, zaten kaybolmaz da. Neyse arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. E, kendinize iyi bakın. E, bizi takip ederseniz daha fazla eğitim videosu için e, videolara yükleyeceğiz. Bizi takip ederseniz bu videolardan faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.